Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önceden bir tane oyun oynamıştık. O oyunu sildim. Yerine iki tane yeni oyun yükledim. Gelin bir kameramızı açalım. Bakın arkadaşlar. Bunu neden böyle tat diye bittiğini şuradan söyleyeyim, bak göstereyim, bakın. Depolama alanı tükeniyor diyor. O yüzden ben de eşya silemiyorum. Yani fotoğraf falan silemiyorum. Hemen kameramızı açalım. Geldik. Şuradayız. Gene benim. Bugün yeni dediğim oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer ilkten bir Zombies Online oynayalım. Sonra da şu Here to Die 2'yi oynarız. Benim videolarımı beğenenler bir rastgele videoma like atsın lütfen. Lütfen. Biliyorum çoğu kişi beğenmiyor. Ama ben bu kanalı büyüteceğim. Eğer 1000 aboneye ulaşırsak efsane bir şey yapacağım. Çekiliş bile yapabilirim ha. Ben var ya bunda efsane şeyler yapmayı planlıyorum. Vakit kaybetmeden geçelim o zaman. Hadi bakayım. Zombies Online. Ben bu oyunu oynadım ama önce şunu yapmamız gerek. Heh. Tamam, giriyoruz arkadaşlar. Play. Play. Loading. Şimdi arkadaşlar ben burada bayağı bir kasıldım. Ben genellikle Home Zone'da takılıyorum. Ama bir de PvP Zone'a gidelim. Bakalım ne var burada. Ben bu hiç girmedim ha. Giriyor. Şuradaki benim ha arkadaşlar. <laughs> Ben şu anda ekrana baktığım için buraya bakamıyorum. Buraya bakamadığım için de size bakamıyorum. O yüzden şu anda ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Abi patlattılar beni, ben çıkıyorum. Çık ya. Oğlum. Arkadaşlar çıkıyoruz. Ben bu haritadan çıkmasını bilmiyorum. O yüzden çıldırıyorum. Neyse. Ben şeyde safe zone'da takılak. Safe zone. Bunu zombileri öldürelim. İnanılmaz şeyler yapalım. Bu 11 dakikalık bir video olabilir. Baştan söyleyeyim. Şu anda 3 dakika olmuş. Şu anda dur almalıyım.
Oh. Gidin bakın. Play. Homezine. Şimdi arkadaşlar burada yeni modlar var. Adamlar daha gelmemiş. Bakın. Ben bundan Valves'ı öldürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Valves'ı öldüreceğim. Valves denen şerefsizi öldüreceğim. Böyle takılıyoruz yani. Biz geziyoruz, zombi öldürüyoruz. Zombi avlıyorum, eşya falan yapıyorum. Oyun güzel. Siz de indirebilirsiniz. Oyunun adı Zombix Online. Ben şu anda AK-47'yi aldım. Malzemeler falan aldım. Şu helmet var mı bende helmet? Aa. Neyse. Ya şu şey istiyor. Şundan istiyor. Kaç TL vereceğim bana? Interact. Şu an ya şey verecek. Armor şeysi verecek ama yine de ben onu bulamıyorum. Virus Wiswas'ta 25 tane bunu 57 veriyor. Ben bunun tanesini bir zombiden ancak bir tane çıkıyor. O da 20-28 levellik zombilerde falan çıkıyor. Kameram sonradan mı gösteriyor diye test ediyorum arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Adam. Arkadaşlar bakın Rus. Rus oyuncu. Şimdi gelelim zombi avlayak. Aa mermi. Zombi avlamışlar burada. Siz daha isterseniz ben bütün oyunlarımı oynayabilirim yani, sıkıntı değil. Sen ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar ezik buldum. Ne yapıyorsun? Bir level.
Bence çıkalım arkadaşlar. Veya bu oyunu beğendiyseniz bu videoya like atın. Beğenmediyseniz atmayın. Öbür oyuna geçelim. Bunu kısa kısa oynayacağım böyle. Kısa kısa az zombi geldi. Şu zombiyi öldürelim. Bakın zombileri öldürerek eşya kazanıyorsunuz. Ben silah var bende. Mermiyi de alalım. Evet arkadaşlar, bu oyunda bu kadar. Bu oyun bu kadar. Şimdi Air to Die mı? The Twins mi? Troll Fighter mı? Super Sandbox mu? Şimdi bir Air to Die oynayasım var. Air to Die oynayasım var. Bir gireyim, zaten bugün yükledim arkadaşlar. Air to Die 2'yi bugün yükledim. Sen niye gittin? Sen niye gittin? Vallahi geldik arkadaşlar. Ben bunda da geliştim siz yokken bakın. Yani daha ilk yüklediğim için, ilk levelde olduğum için bu kadarım. Ve 26. gündeyim. Oo! Uçuyoruz.